Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 2025 yılı için olacak. Bakalım yeni yıl Boğa burcu neler getirecek? Bu yılda bakalım neler yaşanacak. Boğa burcu bu yıl nasıl geçiyor? Ve inşallah herkese bu yıl başarılı, mutlu ve sağlıklı geçer. Herkes inşallah istediğin şeyler ulaşır, istediğin gibi yaşar. Evet Boğa burcu senin için niyet ediyorum. Yükselen Boğa burcu niyet ediyorum. Ve her abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Boğa burcu bu yıl 2025 yılı Çin astrolojisine göre bu yıl yeşil ağaç yılanı yılı. Yılan arkadaşlar neler simgeliyor? Bir bilgelik, sezgiler, kararlılık. Ne demek? Bu yıl bilgelik yılı görünüyor ve keşif yılı görünüyor. Belki herkes kendine keşfedecek, kendi alanları keşfedecek, istediğini şeyler keşfedecek, yeni şeyler, bak yeni şeyler keşfedeceksiniz kendisi için ve onunla ilgili bir kararlar vereceksiniz. Ondan sonra tabii ki bir hayatınıza yeni bir başlangıçlar gelecek. Evet bakalım tarot kartlarım sizin için neler söyleyecek 2025 yılı ilgili. Evet Boğa burcu başlıyorum. Hadi hayırlı olsun. Tılsım dörtlüsü gayet bak bu tılsım dörtlüsü güzel bir kart. İstikrarlı bir yıl görünüyor. Finansal konulardan Boğa burcu için istikrarlı bir yıl görünüyor. Tılsım dörtlüsü ne demek? Elinize bir miktar para demeyeyim de elinize finansal konularda her zaman elinize her zaman para olacak. Bak öyle doğrusunu söyleyeyim. Ve bu tılsım dörtlüsü arkadaşlar özellikle işsiz olanlar varsa, iş arayanlar varsa 2025 yılında bir iş bulacaksın. Ne demek bu? Nasıl bir iş? Maaşa bağlı bir iş, öyle söyleyeyim. İstikrarlı maaşa bağlı, düzenli bir maaşa bağlı bir iş görünüyor. Tılsım dörtlüsü bunu söyler. Kılıç altısı 2025 yılı Boğa burcu kılıç altısı ne demek? Seyahat görüyorum. Seyahat, değişimler hayatına girecek. Ne demek? İkamet değil, mutlaka beni izleyen aboneler bir ikamet değiştireceksiniz. Hatta bak tılsım dörtlüsü. Dörtlüsü burada elinizde belki geçen elinizde birikmiş bir paralarınız varsa belki de kendi evinize satın alacaksınız.
Ve buradan görüyorum bir değişim. Hayatınıza bir değişimler gelecek. Bu değişimler güzel değişimler olacak. Ne demek? Bu değişim sayesinde hayatınıza her şey yoluna girecek. Ne demek? Bu ne gibi değişim? Bak bir hareket, bir yere gideceksiniz. Gitmediğiniz yerlere gideceksiniz. Ziyaret etmediğiniz yerlere ziyaret edeceksiniz. Tılsım altısı. Belki bir araç satın alacaksınız. Böyle bir durumunuz varsa. Çünkü bak tılsım dörtlüsü görüyorum. Burada bir istikrarlı bir finansal durumunuzu görüyorum. Bir de ne demek? Belki bunun sayesinde bir şey satın alabileceğinizi görüyorum. Kılıç altısı ayrıca güzel bir kart. Yıl 2024 yılında ne sıkıntılar yaşadıysanız bunlar hepsi bu yıl içinde bırakıyorsunuz ve 2025 yılıyla beraber bir değişime giriyorsunuz ve bu değişim sayesinde <clears throat> her şey yolunuza girecek. Ne demek? Belki iş değiştireceksiniz. Birileri için hadi ilişki konusunda gibi olabilir. İlişkiniz varsa, bir partneriniz varsa ne demek? Bir önemli bir kararlar vereceksiniz. Bu ne gibi kararlar? Beraber yaşamak için bir kararlar arkadaşlar. <clears throat> Evli olanlar için eş ile bir yere gidiyoruz. Belki başka bir şehirle taşınacaksınız. Belki mesela bir tılsım dörtlüsü ne gibi olabilir? Bir stabil bir işiniz varsa bu tayinler çıkabilir. Bak 2024 25 yılında tayinler olabilir. Çünkü bir taşınmalar görüyorum. Bir değişim başladı sizin için görüyorum. Dediğim gibi belki birileri bir emekli olacak. Güzel değişimler görüyorum buradan. Mahkeme kartı tekrar değişim arkadaşlar. Hiçbirisi eskisi gibi olmayacak. Eski yerde eski pozisyonda ayrılıyorsunuz görüyorum. Bak sizin için bak mahkeme kartı bu bir değişim zamanı geldi. Bak inan ki inanılmaz boğa burcu için değişim zamanı geliyor sizin için. İnan ki bu değişim size çok iyi gelecek. Tabii ki bu ne demek? Hep siz değişeceksiniz. Hep bakış açısınız değişecek. Hem düşünceniz değişecek. Hem hayatınız tamamen değişecek görüyorum. Köklü bir değişim olacak. Global bak. Ne demek global bir değişim olacak çünkü eski yerlere, eski pozisyonlara artık veda ediyorsunuz. Görünüyor. Mahkeme kartı <clears throat> ayrıca belki uzun zaman bir mahkemeniz devam eden mahkemeleriniz vardı. Bir çözülmeyen miras konuları, çünkü bu mahkeme kartı biraz karma kartı gibi miras konular bu 2025 yılıyla o durumu çözülecek gibi görünüyor.
Kılıç dokuzlusu, Asa ası. Evet, bakar mısınız? Buradan görüyorum asa yeni bir başlangıçlar, heyecan verici başlangıçlar. Kariyer fırsatlar, iş fırsatlar, yeni hayatınıza girecek yeni insanlar, ilginç bu insanlar olacak. Kılıç dokuzlusu burada nedense birazcık görüyorum, biraz çok fazla düşüncelisiniz. Boğa burcu. Çok fazla düşüncelisiniz. Düşünmeyin o kadar. Özellikle geceler, hala bu gecelerle uykusuz sorununuz varsa bunu hala 2025 yılıyla devam ediyor görünüyor. Şimdi bakalım bu deste neler söyleyecek Boğa burcu için. Kader çarkı arkadaşlar, sizin için bu şanslı yıl olacak. Boğa burcu gerçekten şanslısın ve kader çarkı tekrar değişim söyler arkadaşlar. Bak, bir çark döndü sizin için bak. Bir çark sizin için artık döndü. Bir değişim başladı. Ve bak bu ne demek? Kadersel bir değişimler olacak. Bu değişim sizin elinde değil arkadaşlar. Bunu sen değiştirmiyorsun. Sen değiştirmiyorsun bak, böyle söyleyeyim. Kadersel bir değişimler olacak. Ne demek? Bekar olanlar için kadersel de ne demek? Evleneceksin, ruh eşini bulacaksın. Ruh eşi bak, mahkeme kartı bakarak söylüyorum çünkü ruh eşi bulacaksın diyorum. Birileri için ne gibi kadersel olaylar olabilir? Dediğim gibi kader çarkı nasıl döner? Bir siyah bir beyaz. Birileri için hayatınızda bir siyah çizgi vardıysa bu siyah çizgi artık bitti. Beyaz çizgi başlangıcı başladı. Kader çarkı bak, bu değişimler olacak ve bu değişimler sen ayak uydurmak zorunda kalacaksın. Bazı şey senin elinde olmayacak. Bunu unutma ve unutma ki şanslısın. Şansına her zaman güven. Çünkü kader bu yıl ilahi güç seni bu yıl içinde her senin yanında olur. Her konuda seni destekleyecek. Asa sekizlisi. Bakar mısın ne kadar hareketli bir yıl görünüyor sizin için. Bir sürü yollarınız görüyorum. Hatta birileri yurt dışına çıkıyor. Bakar mısın kader çarkı ne demek? Bir yurt dışına git. Yurt dışına gidiyorsun, yurt dışına işten dolayı, hatta belki taşınıyorsun olabilirsin. Sana öyle söyleyeyim. Hareketli bir yıl görünüyor sizin için Boğa burcu. Sürekli bir hareket halinde. Sürekli hayatında güzel bir olaylar olacak. Eğlenceli bir yıl görecek. Sıkıcı bir yıl değil. Sıkılmayacaksın. Hayatını dolu dolu yaşayacaksın. Ve inan ki bak asa sekizlisi. Bir sürü gizli güzel olaylar gerçekleşecek 2025 yılıyla ve bak kader çarkı, kader senin için döndü. Kader senin yanında ve artık Küçük küçük bir güzel bir olay, hareketlerle başlayacaksın. Ve asas sekizlisi burada gelirler görüyorum. Para konusunda, parasal çeşitli yerlerde bir paranıza gelecek görüyorum. Evet, kupa yedilisi. Evet, kupa yedilisi arkadaşlar, size öyle söyleyeyim, Boğa burcu fırsat dolu bir yıl görünüyor sizin için. Fırsat dolu. Çeşitli bak olaylar, çeşitli seçenekler olacak. Her zaman bak, hem bunları unutmayın ki bunlar iyi ve kötü olacak. Buradan iyi seçmek her zaman önemli olacak. Kötülerden uzak durmak tabii ki her zaman sizin elinde. Tılsım beşlisi. Evet de bazen birazcık sıkıntılar olabilir. Tılsım beşlisine küçük kısa bir aksilikler. Ama bak bunlar uzun vadeli değil. Bunlar sıkılmayın. Asılan adam. Asılan adam. <clears throat> Asılan adam bazı bak görüyorum Boğa burcu. Bir fedakarlıkları yapacaksınız görüyorum. Birazcık 2025 yılından bir fedakarlıklar görünüyor. Herkese farklı bir fedakarlıklar. Ne demek fedakarlıklar? Belki birileriyle yardımsever olacaksınız. Finansal durumu iyi olursa bak bu sıkıntı dedim ya. Bu sıkıntı ne gibi? Ve asılan adam, sıkıntılar içinde olan insanlar varsa bunlara yardımcı olacaksınız. Bunlar sadece insan olmayabilir. Belki hayvan da olabilir. <laughs> Ve asılan adam buradan tekrar görüyorum. Eski şeylerden, eski modası geçmiş olan şeylerden artık bu 2024 yılıyla bırakacak, 2024 yılında bırakacaksınız. Eskisi, eski düşünceler, eski hayat tarzları. Biraz yenilemeniz gibi. Bak buradan bir sürü değişimler görüyorum. Ve sen değişeceksin. Sen yenileceksin. Bak seni bir şey tutan var buradan görüyorum. Bak asılan adam. Bir şeye bağlısın. Bu adı neydi? Bu adını unuttum. Bu bağları koparacaksın. Seni tutan neysen değiştirmek gereken bak. Seni değiştirmek için bir şey tutuyor, bir bağlıları var. Bu bağları koparacaksın ve değişeceksin. Yüzük görünüyor arkadaşlar. Boğa burcu bu bir evlilik. Bekar olanlar evleniyor. Evli olanlar, ilişkisi olanlar, bu ne demek bir iş.
Belki bir eşiyle bir iş kuracaksınız. Bir sözleşme, ayrıca dediğim gibi bu sadece evlilik değil arkadaşlar. Bu bir sözleşme. Önemli bir sözleşme imzalıyorsunuz. Ayı kartı. Size güçlü olarak görüyorum. Güçlü. Her konuda güçlüsünüz. Finansal olarak güçlü, saygın bir itibarlı var. Dediğim gibi saygınızı, itibarınızı, otoritenizi artacağını gösterir. Orak, ektiğiniz tohumları 2025 yılıyla toplayacaksın. Ne demek? Hasat dönemi olacak sizin için. Evet, tarlayla, bahçeyle uğraşanlar varsa buradan görüyorum. Ekin, tarlayı ekin. Görüyorum, bakar mısın? Güzel bir buradan hasat görünüyor sizin için. Evet, bu da bahçeyle uğraşmayan, bak tarlayla uğraşmayanlar varsa, çiftçiliğiyle uğraşmayanlar varsa bu ne demek? İlk önceki yıllarla ektiğiniz tohumları, yaptığınız işinize 2025 yılıyla sonuçlar alacaksınız. Evet, tekrar kalp kartı görüyorum. Bir aşk. Aşk görünüyor. Ne demek? Aşık, romantik dolu, romantik olaylar dolu bir yıl görünüyor sizin için. Bir kart daha alalım. Sağlık ve sağlık aydi. Sağlığınız yerinde. Arkadaşlar bu da demek ki bu yaptığım açılımlar unutmayın ki abonelerime geçerli. Çünkü sizden enerji alıyorum. Şimdi kehanet kartları bakalım neler söylüyor. Altın tutan erkek, burada gör erkek. Evet arkadaş, altın tutan erkek bu. Erkek izleyici sizsiniz. Ne demek? Elinizde bir değerli bir şey olacak. Bir finansal konularda bir istikrar görüyorum sizden. Kadın izleyici için bu erkek sayesinde finansal başarıya ulaşabileceğinizi görüyorum. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapı olacak sizin için açılacak. Kişisel iyileşme ne demek? Herhangi konularda sıkıntınız varsa bu 2025 yılına sana bu sorunları çözmek için, iyileşmek için bir kapı olacak. Ve mutluluk kapılı açılacak sizin için. Romantik kapılar dediğim gibi burada romantik dolu bir yıl, güzel bir olaylar ve bu romantik olaylar içine de olacak Boğa burcu. Tabii ki kaygı, biraz görüyorum kaygılama var, psikolojik olarak düşünceler var. Altıncı çakra, altıncı çakra melek, baş melek. Altıncı çakra ne demek? Sürekli altıncı çakra açık tutmanız gerekiyor. Ne demek? Biraz kaygı bozukluğu olabilir bak. Bazı 2025 yılıyla psikolojik depresyonlar, psikolojik sorunlar, depresyonlar gibi olabilir. Ama buradan görüyorum ki kişisel iyileşme ne demek? Belki bunu yaşıyorsunuz.
Altıncı çakra ne demek? Altıncı çakranız açılma, bir ilgili sorunuz varsa, bir ne demek? Bir kaygı bozukluğunuz varsa, psikolojik sorunuz varsa, o da özellikle unutkanlıklar ya da tekrar söylüyorum, psikolojik ilgili sorunlar, kişisel iyileşme ne demek? Böyle bir kapı açılır sizin için ve bu bütün psikolojik sorunlarınızı iyileşecek bu kapıda. Güneş kartı bak. Güneş kartı güzel bir kart. Bu ne demek? Yeni bir başlangıç kartı. Tabirler için bu güneş kartı bir çocuk görünüyor. Ne demek? Bir şifa ve ayrıca çocuk hamilelikler, çocuk doğumlar olabilir. Ve çocuk doğumları arkadaşlar size söyleyeyim ki erkek çocuklar doğuracak 2025 yılında. Evet arkadaşlar, fena değil, güzel yıl görünüyor. Ve şimdi herkese 2025 yılı güzel geçmesini diliyorum. Sizin için bu yıl başarılı olsun, sağlıklı olsun, mutluluk dolu yıl olsun. Hoşça kalın.